Merhaba arkadaşlar. Hayvanlara sahip çıkalım arkadaşlar. Sokak hayvanlarına hele hele. Baksana hayvancağızı o kadar susamış ki yerinde bile kıpırdayamadı. Yanına mama bile bıraktık, mama yemedi. Başta su içti. Başkanım nasıl su içiyor gördün?
Çok susamış ha.
Abi acayip susamış ya. Yazıktır bu hayvanlara ya. Niye bakmışsınız bu hayvanlara?
Bakayım nasıl bakayım? Cevabı bir tane değil. Cabbar.
Arkadaşlar o kadar susamış ki suyu bile bitirdi. Aziz Başkan'a bir şişe daha getir.
Abi ona müsülmüyorum da abi ben.
Ha kendi kovanı getirip boşalt.
Hangi kova?
Orada suyun yok. Şişeyle getir boşalt su içsin.